biz Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmemizde şunu gördük. Yani devletin bir beka tehlikesiyle milletin birliğinin, ülkenin varlığının bu şartlar altında, yani içinde bulunduğumuz bu şartlarda büyük bir saldırıyla karşı karşıya kaldığı düşüncesini aldık. Ve dolayısıyla da burada bize düşen devletimizin bekasının, ülkemizin varlığının ve milletimizin birliğinin yanında olmak düşüyordu. Ee, elbette ki ben bu görüşmenin detaylarını arkadaşlarımla paylaştım. Ve dolayısıyla da arkadaşlarımız da tabi e, devletin vekası, bekası, milletin birliği, ülkenin varlığı, tüm bu kardeş coğrafyaların huzuru ve güvenliği söz konusu olduğunda elbette ki biz kendi partisinin çıkarlarını düşünecek bir siyasi hareket değiliz. Biz liderimizden de ee, öğrendiğimiz gibi siyasi geleneğimizde de devletin, vatanın ve milletin çıkarları söz konusu olduğunda kendisini feda edebilecek idealist insanlarız. Bir siyasi hareketiz. Dolayısıyla da bu kararımızı verirken de e, bu süreç etkili olmuştur.